Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Unturned'de oynayacağız. Bu arada videolarında yine kasma falan olursa bana söyleyin. Hatta durun bir. La ne oldu? Ha. Görünen ha buna bir şey. Şunu tamam. Buradan birkaç şey falan ayarladım ben videodan falan. Temel ton 3 1 boy. Ben birkaç şey ayarladım şuralardan. Kasma olursa bana söyleyin yorumlarda. Kayıt edilmemiş de. Uygulanmamışım. Kolajı kullanma şeyi. Okey. Her neyse, fazla uzatmadan Unturned'e geçelim. Buradan. Bu arada Steam'deki bir oyun, bedava bir oyun, bayağı güzel oyun. Siz de indirebilirsiniz Steam'den hemen. Vah, getir geldi, getir geldi. Vah, neyse. Estağfurullah, test, test, iyi güzel. Estağfurullah, test, test. Pardon, ben yanlış bir şey yaptım. Çok pardon. Bu arada masaüstü arka planı nasıl olmuş? Bu arada ben bütün masaüstü arka planlarımı şeyle yapıyorum. Yani neredeyse hepsini şeyden yapıyorum. Neydi adı? Wallpaper ABBS üzerinden yapıyorum. O nasıl bir şey oğlum? Dur göstereyim hemen. Google'a gireyim göstereyim hemen.
Şöyle girdim Google'a, bir saniye. Drone neydi? Ha bakın. Wallpaper ABS. Bunun üzerinden yapıyorum. Sponsor değildir bakın. Burada zaten en üstte çıkıyor. Wallpaper ABS. Buna tıklayın. Burada Wallpaper ABS yazıyor. Görüyor musunuz? Buraya herhangi bir şey yazıyoruz. Mesela ben en son ne yazmışım? Çikolata. <laughs> Mesela bakın buralardan seçin. <laughs> Ben bundan seçtim. Öyle hatırlıyorum ya. Galiba ben bundan seçtim. Şunu da kullanıyordum ben. Çok iyiydi. Ha bakın benimki de bu zaten. Dur bir aşağıdaki. Oo. Bak şu da güzelmiş. Şunu bak hemen bir örnek göstereyim. Bir tanesini beğendiniz ya. Benim yaptığım gibi altına zaten yükleme butonu olacaktır. Your free download is starting yazıyor. Bakın gördünüz mü? Bunu birazcık bekleyin. Sonra bakın. İniyor zaten. Size direkt Paint olarak da inebilir. Paint olarak indiyse bakın şöyle yapın. Paint. Paint olarak indiyse size direkt şey. İşte gösterdim wallpaper. Ne yaptım? Ha. Paint açılsın göstereyim hemen. Açıl artık. Paint. Aç hadi tamam. Ha okey açtım. Aa yüklen artık bakın. Şöyle inecektir size. Şu tam olarak şöyle. Siz bunu şuradan şöyle arkaya doğru alın. Çok aldım. Sizin Paint böyle olmayacaktır. Benimki nedense böyle. Paint işte. Buradan dosyaya basıyoruz. Masaüstü ona basacaktım işte. De Paint beni at. Ha okey.
İşte oradan masaüstü arka plana olarak ayarla diyeceksiniz. Ben niye yapamıyordum? Çünkü şeydi. Bende şey olmuştu ya. Hiçbir resim çizmediğim için yapamıyordum. Dur bakın. Şöyle atın hemen masaüstünüze. At artık. Evet. Google git. Ne oluyor? Abi vallahi kendisi bozuldu. <laughs> Google sorar bunu niye yaptın diye. O sırada ben. <laughs> Oğlum ne oluyor ya? Anlam. Ne oluyor? Ben bir şey yapmadım. Az önce dosya gezgini bile açıldı. Abi ne oluyor bilgisayarıma? Niye habire Paint aç? Ha, şimdi bakın burada görüyor musunuz? Bu dosya. Basıyoruz iki kere. Bunu hangi uygulamada çalıştırmak istersiniz diyor. Bakın asla fotoğraflarda çalıştırmayın. Bu Paint'te çalışmıyorsa geri kalanını ben bilmiyorum, haberiniz olsun. Maşallah ne çok oyun var ama ben bunların yarısını çekmeyeyim. <laughs> Baldi'yi yükledim, o gelecek. Bakın gördünüz mü? Paint olarak ayarlamış bunu. Hemen şöyle her neyse gerekiyor. Ha bakın görüyor musunuz? Ve isterseniz bir şey yazabilirsiniz ama siz bir şey yazmayın buradan. Masaüstü arka plan olarak ayarla. Dondur. Ve yarışmacımız Yaşar. Hop. Hemen masaüstüm ve okey. Hemen masaüstümü değiştirdi gördüğünüz gibi. Fakat ben az önceki masaüstümü daha çok seviyordum. O nerede? Neyse video çok uzun oluyor. Ben direkt oyuna geçeyim. Sonra geçerim onu. Örnek olarak göstermek istedim sadece. Wallpaper ABS'te gördüğümde bu daha iyiydi ya. Ne oldu buna? <laughs> Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Orada Baldi de gelecek. Baby in Yellow canavar bebek de gelecek. Fakat eski sürümü maalesef. Ne yapalım biz de elimizden gelen bu. <laughs> Hizmeti yükleniyor. Yüklensin abi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Döndürün dürün döndürün. Döndürün dürün dürün. Dürün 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 dürün. Dürün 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 dürün. Dün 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 dün. Orada klavyemin sesi nasıl? Dur bir ASMR video yapayım. Hop, şunu şöyle yapalım. Oğlum bu nasıl yüklenmedi?
Hop.
Hop.
Nasıl?
Nasıl?
Bence güzel ya. Kulaklığı ters takmışım, bir saniye. Düzelt.
Düzelttim, okey. Bu internet açılmadı ya. İnternet hayırdır? Sen babana rajan mı kesiyorsun? Hayırdır? Steam bile açıldı, yuh ya. John Wick izledi.